Arkadaşlar hepinize merhaba. iki bin yirmi beş yılının ilk alışveriş videosunu çekmek istiyorum sizler için. Hem de e, iki bin yirmi beş yılında okunacak kitaplar gibi bir video çekmeyeceğim. Bu video aynı görevi görecek aslında bakarsanız. Çünkü bu videoda e, paylaşacağım kitap alışverişinin büyük çoğunluğunu iki bin yirmi beş yılında okumayı planlıyorum. E, zaten şu anda evimde olmadığım için satın aldığım kitaplar, buraya gelen kitaplar genelde e, benim burada oluşturduğum dar bir kitaplığın eserleri oluyor ve hep onlardan okuyorum. O yüzden muhtemelen buradayken, e, okuyacağım kitaplardan oluşan güzel bir video olacak. elliden fazla kitap var. Tam sayısını bilmiyorum ama elli bir, elli iki o civarlarda sayısı olan kitaplar paylaşacağım sizle. iki bin yirmi dördün son çeyreğinde aldım ben bu kitapları. Tek bir alışveriş değil tabii bu kitaplar. E, biliyorsunuz kitap fiyatları da bayağı yükseldi. elliden fazla kitap şu anda maddi açıdan da, e, bayağı bir külfetli oluyor. O yüzden, e, peyderpey aldığım ama tabii belli bir temayı da takip ettiğim bir alışveriş grubu oldu. Alışverişler silsilesi oldu. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Nereden başlayacağım diye bakıyorum etrafıma. Ee, önce şuradan başlayayım. İlk alışverişimdi benim yedi yayınlarından. İki tane, iki tane değil aslında üç dört tane kitap aldım da şimdi iki tanesini burada paylaşacağım. Diğerlerini bulamadım çünkü ya İstanbul'a götürdüm ya da öyle bir şey bilmiyorum. İlk kitap Lucy Ellmann'ın Ördekler Newburyport'u. Ördekler Newburyport benim okuduğum en ilginç şeylerden bir tanesi olabilir. Bu kanalda çok, e, derin ve geniş bir videosu da olacak açıkçası. Ama birkaç aydır okuyorum. Böyle beşer onar sayfa okuyorum bitmesin diye. Ve öyle daha keyifli bence. Yani oturup böyle birkaç günde ya da işte bir hafta on günde zaten okunacak bir kitap değil de, e, çok hızlı okumak istemediğim bir kitaptı ve buna da uygun bir kitap açıkçası. Buna kendine ait videoda ayrıca detaylı bir şekilde değineceğiz. Bu video, şu anki alışveriş videosu genelde kitapları sadece gösterdiğim ya da bir iki cümle bir şeyler söylediğim bir video olacak yine eski alışveriş videoları gibi. O yüzden çok detayına girmeyeceğiz ama bu yani inanılmaz bir kitap. Bilinç akışı metoduyla yazılmış bin kırk sayfadan bahsediyoruz. Yani yaklaşık bin sayfa diyeyim, kırk sayfayı çıkartayım çünkü orada bir, bir de dağ aslanının olduğu bölümler var. Onlar bilinç akışı değil. Yani ama o da değişik bir tür zaten. Çok ilginç bir kitap. Noktalama işaretleriyle problemi olan da bir kitap aynı zamanda. Çok ilginç bir metin gerçekten. Bu kitabı çok detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Lucy Ellmann'ın bu muhteşem kitabını bir kenara kaldıralım. Ee, aynı yayın evinin Bir Taraftarın Notları, Frederic Exley'in kitabı. Bu da yine ilgimi çeken kitaplardan bir tanesiydi. Yayın evinden yine Oscar ve Lucinda var mesela. Ee, ödüllü bir kitaptır. Ee, onu da almıştım ama muhtemelen onu ödül kitaplığıma koydum İstanbul'da. O yüzden burada bulamadım. Onu da sadece söyleyerek geçeyim. Yine dediğim gibi Bir Taraftarın Notları. Şimdi burada kalabalık bir kitap grubu var. Ondan Kurtulmak istiyorum hemen. <laughs> İlk, çünkü etrafım çok kalabalık. Onları bir eriteyim. İthaki Yayınlarına geçeyim ilk önce. İthaki Yayınları'nın Modern serisi benim en sevdiğim serilerden bir tanesi. Ee, bilgisayarda işte Excel üzerinden de takip ediyorum. Takip ettiğim serilerde ne durumdayım diye. Bu serinin de yüzde otuz beş kırk civarında kitabını okumuş durumdayım şu anda. Ondan aldığım kitaplar, son çıkan kitapları, bütün kitaplarını alıyorum bu seriden çıkan ve hepsini okuyorum açıkçası. Ryu Murakami, Emanet Dolabı Bebekleri ve Miso Çorbasında. Ryu Murakami'nin iki kitabı. Bu seriye yeni dahil olan yazarlardan bir tanesi. Güzel de oldu. Bu arada bu kitapların, şu an bu modern serideki kitapların hiçbirini okumadım. E, hepsini gösterip geçelim. Hari Kunzru'nun, ki bu seride başka kitapları da vardı, İnsansız Tanrılar isimli eseri. Edward Carey, Gözlemevi Apartmanı. Bir sonraki kitap. Anais Nin, Henry ve June. Biliyorsunuz bir beşlemesi de vardı bu serinin içinde. Ee, o da ilginç bir yazar gerçekten. Bu kitabı da merak ederek aldım. Ama henüz daha okumadım. Bekliyor. Ridgway'in Şoku. Bu son çıkanlardan bir tanesi. Rachel Yoder, Gece Kancığı. İnşallah doğru okuyorumdur isimleri. Donald Ray Pollock. <laughs> Hiç okumayayım ismini. Kesin yanlış okuyacağım. Knockemstiff gibi bir ismi var kitabın. Ee, bu arada Ray Pollock'un Düş Yakamdan Şeytan mıydı? Bu serideki diğer kitabı çok harika bir kitaptı. Hatta serinin en iyi kitaplarından bir tanesi bence. Mariana Enriquez, Yatakta Sigara İçmenin Zararları. Bu da yine sükse yaratan e, kitaplardan bir tanesi serideki. Arjantinli olması lazım yazarı. Thomas Jedrowski, Karanlıkta Yüzmek. E, Jelinek'in, ki kendisi biliyorsunuz Nobel Edebiyat Ödülünü almıştı. iki bin dört yılında olması lazım. E, Orhan Pamuk'tan önceydi yanlış hatırlamıyorsam. Bir yıl önce. E, onun Dışarıda Kalanlar isimli eseri ki bu serinin içinde Jelinek'in başka kitapları da var. Monica Ojeda, Çene Kemiği. Böyle kitaplar gerçekten çok ilgimi çekiyor. Mesela geçerken bile ilginç buldum bu kitabı. Hernan Diaz'ın Uzaklardası. Hernan Diaz'ın da yine başka kitapları vardı bu dizinin içerisinde. Ve Yan Lianke, e, bu seriye yeni dahil olan yazarlardan bir tanesi. E, onun da birçok kitabı burada olacak gibi. Canlanan Lenin'den Öpücükler isimli biraz daha hacimli olan eseri. Şimdi bakıyorum İthaki Modern sanırım bitti gibi. İthaki'ye başlamışken İthaki'den devam edeyim. Bitireyim diye düşünüyorum. E, bilim kurgu klasiklerine geçiyorum. Bilim kurgu klasikleri iki bin yirmi dördün sonunda yüzüncü kitabı e, Tehlikeli Görüleri çıkartarak yüzüncü kitaba ulaştı bu serimiz. Ve e, bizi de çok mutlu etti açıkçası. Bu serinin böyle devam ediyor olması çok güzel bir şey. E, uzunca bir süre daha da devam edeceğe benziyor. Harlan Ellison'ın Tehlikeli Görüler isimli eseri. Bu da yine e, Şu anda okuma etkinlikleri falan var ama henüz okumadığım, etkinliğe katılmadığım bir kitap. E, ama iki bin yirmi beş yılında bunu da okuyacağım. Bundan önce okuma ihtimalim olan kitap ise John Brunner'in Zanzibar İstifi. Bu benim çok daha fazla ilgimi çekti. E, aynı zamanda Hugo En İyi Roman Ödülü de varmış Zanzibar İstifi'nin. Çok güzel bir kitaba benziyor. William Gibson'dan Yanan Krom. Robert Silverberg'den İçeriden Ölmek ve Richard Matheson'dan Zaman İçinde Bir Yer. Şimdi tabii İthaki'den bir de Kuang'ın Babil'ini aldım. Bunu da yine çok merak ediyorum. Bu da bayağı bir ödül topladı. İşte Nebula'lar falan. Hugo aldım bilmiyorum. Bakayım. Almamış. Ama e, Locus En İyi Fantastik Roman Ödülü, İngiliz Kitap Ödülü, Yılın Kurgu Kitabı, Nebula En İyi Roman Ödülü, Goodreads'te de bir e, En İyi Fantastik finali varmış eserin. Bu da yine çok sükse yaratan kitaplardan bir tanesi. Ben de merakla okumayı bekliyorum. İlk okuyacağım kitaplardan bir tanesi de bu. Evet, İthaki başka göremiyorum şu anda. Sanırım bitti. Böyle bir fırsat alışverişi yapmıştım Everest'ten. Ee, birkaç tane kitap aldım. Bir tane Ahmet Altan aldım. Ölmek Kolaydır Sevmekten. Bunları hemen okuyacağım zannetmiyorum. Biraz daha sonra sıra gelecektir. Mario Simmel polisiye yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ya da böyle bir casus edebiyatı gibi bir şeyi var. E, kitapları var. Onun iki kitabı Güneşten de Sıcak ve Yaşamak Ne Güzel. Bu eserleri de aldım. Dediğim gibi bunları muhtemelen yılın sonuna doğru falan okurum. Şu anda sıraya almadım onları. Ee, Virginia Woolf'un Can Yayınlarından çıkan üç kitabını aldım. Bunu Instagram hesabında da paylaşmıştım bu üç kitabı. İşte çevirmenlerini falan sevdiğim için özellikle e, missus Dalloway'in çevirmeni Duygu Akın'dı. E, Berrak Göçer de diğer iki kitabı çevirmiş. Yani bu çevirileri okumak istedim. Can Yayınları da Virginia Woolf bastığı için bunları da almak istedim. Buradan okuyacağım Woolf'u ve muhtemelen e, kanalda da videosu olacak yazarlardan bir tanesi. Şimdi e, Cemil Meriç çevirileri var İletişim Yayınları'nın. Çok güzel eserler gerçekten çevrilmiş oranın içinde, o serinin içinde. Ve Thornton Wilder'ın San Luis Rey Köprüsü, eskiden köprüden düşenler diye çevrilmiş bir kitap. Bu Pulitzer ödüllü bir kitaptır. E, bunu aldım. Hem fiyatı uygundu hem de çok merak ettiğim de bir e, çeviriydi. Cemil Meriç çevirisi. Bu kitabı aldım. Bunu da yine Pulitzer kitaplığımıza kanaldaki kazandırırız. Yan Pasaj'dan aslında epey bir kitap aldım da onları okudukça, çoğunu okudum. Okudukça kaldırmışım herhalde. Bulamadım diğer kitaplarını. E, David Foenkinos'un Güzelliğe Doğru isimli eseri kalmış burada. Yine son çıkan tüm kitaplarını aldım Yan Pasaj'ın. İyi kitaplar bastıklarını düşünüyorum çünkü. Hatta kanalda da birkaç kitabın videosu vardı. Bu arada birkaç tane İthaki atlamışız burada.
Korku Karanlık Kitaplık'tan e, Joe Hill Kalp Şeklindeki Kutu birincisi. İkincisi de Max Brooks'un Güdüsü. Bunları da almıştım. Bu, buraya tekrar geri dönmüşken söyleyeyim. Ben aslında karanlık kitaplık ya da korku edebiyatı okumuyorum. Biraz korkuyorum galiba. <laughs> Sevmiyorum o gerilimi. Yani ben biraz daha böyle dramatik bir gerilimden hoşlanıyorum. Bu arada mikrofonu ters takmışım. İnşallah şimdiye kadar videonun sesi iyidir. Ee, neyse ben dramatik gerilimlerden hoşlanırım genelde ama Joe Hill'i burada Karanlık Kitaplık'ta takip ediyorum. Bir de Güdü'nün de konusunu merak ettiğim için bu iki kitabı da aldım. Gerçi Karanlık Kitaplık'tan da bayağı kitabım var ama dediğim gibi çok okuduğum bir seri değildir. Yine e, Michael Cunningham'ın Saatler isimli eseri. Bu da yeni baskı yaptı tekrardan. Bu da yine e, Pulitzer ödüllü bir kitaptır. Benim Pulitzer kitaplığına da kazandırdım hemen bu eseri de. Bunu da okuyacağım en kısa zamanda. Bir Hakan Günday alışverişi yapmıştım. Bu kanalda çünkü Hakan Günday e, kitaplığı yapacağım. Videolar çekeceğim. O yüzden bastı, şey, yayınladığı ilk beş kitabı aldım. Tabii Kinyas ve Kayra ile başlayacağız ilk kitabıyla. Ondan sonra sırayla e, diğer kitaplarına da devam edeceğiz Hakan Günday'ın. Onları göstereyim size ve şimdi nereye geçelim? İş Kültür'e geçelim. Yani İş Kültür'ün e, Çağdaş serisiydi galiba bu. Ben bu seriyi de yine o az önce söylediğim hangi seriydi? Mesela ithaki Modern gibi işte bilgisayardan falan takip ediyorum. Kaç sayfa okumuşum, kaç kitap okumuşum vesaire yüzdeli olarak. Bu da o serilerden bir tanesi. Ee, onun bende olmayan eksik kitaplarını ve son çıkan kitaplarını aldım. Zaten bunların dışında neredeyse hepsini okudum galiba. Birkaç tane kaldı. Bir tanesi Alain Gillot'un Bir Ada İcat Etmek ki serinin e, erken kitaplarından bir tanesi. Bir diğeri Go Eko Diktatörlük. Önce Yeryüzü sonra İnsan. Bu da ilginç bir kitap. Miguel Bonnefoy'un Muciti. Bonnefoy'un başka bir kitabını daha okumuştuk. Hatta e, Bonnefoy galiba bu seride ikinci kitabı basılan ilk yazar olabilir. yirminci kitaptan sonra e, bir yazar ilk defa ikinci kitabıyla seride yer aldı. Anne Helen Lestadius diye okunuyor galiba. Çalınan. Bu da ilginç bir kitap. Bunu da çok merak ediyorum. Buradan da bunları aldık. İş kültür demişken e, şunu da göstereyim. Thomas Hardy'nin herhangi bir Jude çevirisi. Eskiden adsız sansız bir Jude falan diye de çevriliyordu. Yani çevrilmeye devam ediyor hatta başka yayın evlerinde. E, İş Kültür de herhangi bir Jude olarak çevirmiş. İngilizce aslından da Lale Akalın çevirmiş. E, ben de bu seriyi takip ettiğim için yani modern klasikler serisini İş Kültür'de buradan aldım Thomas Hardy'yi. Ama şöyle bir Hardy baskısı var. Onu da aldım.
Tess isimli kitabının. Ee, çok seviyorum bunu. Yani böyle yurt dışındaki aslında kalitesiz ama yani kağıdı kalitesiz ama işte içeriği tabii ki kaliteli eserlerin kapaklarına falan benzettim. Çok böyle hoşuma gitti yani kapak tasarımı. Ee, basit görünüyor ama bence etkileyici. Ee, Yalan Bahçesinde Bir Gül Tess diye Thomas Hardy'nin romantik klasiklerinden bir tanesi. Yayın evi e, Martı. Çeviren, çevirmen ise Özgür Umut Hoşafçı'ymış. Umarım metin güzeldir. Güzel olduğunu tahmin ediyorum. Bu kitabı da buradan okuyacağım. Ee, yani tabii İş Kültür basarsa modern klasiklerden de alırım o baskıyı ama şimdilik şu anda kitaplığımda bu baskısı bulunacak diyebilirim. Şimdi gelelim. Aa, bir dakika. İş Kültür'den iki tane kitabı atlamışım. Biri Gwendoline Riley'in Hayaletlerim, Begüm Kovulmaz çeviri, çevirisiyle okumadığım bir diğer kitap. Ee, ve yeni çıkan Jack London'ımız Yol. Onu da aldım. Daha henüz okumadım ama bu da mesela ilk okuyacaklarımdan bir tanesi. Jack London çıktığı zaman hiç kaçırmıyoruz. Çok severek okuyoruz. Levent Cinemre'ye de çevirisi için ve emekleri için şimdiden teşekkür edelim. Evet, gelelim spekülatif ilginç bir kitaba. Niye spekülatif? Yani basımından dolayı Nino Haratishvili'nin sekizinci Hayat iki bin on sekizde basılmış ilk defa galiba ve ondan sonra da e, ilk baskıdan sonra bir daha basılmadı ve bir iki ay öncesine kadar sahaflarda böyle binlerce liraya falan satılıyordu. Yayın evi ikinci baskıyı yaptı. Ben de ikinci baskıyı yapınca satın aldım ama ön kapakta birinci basım iki bin on yediymiş bu arada. iki bin on yedi yazıyor mesela. Yani bu kitap birinci baskı mı diyeceğim. Ha, bunu ben kontrol etmiştim şeyde D N R'da, şimdi hatırladım. Ee, onlarda da yeni baskı kitaplarda birinci basım iki bin on yedi yazıyor. Hani ikinci basım olduğu ile ilgili bir yerde bir şey varsa da ben göremedim. İlginç geldi bana. Ee, herhalde ikinci basım yani bu kitaplar. Öyle tahmin ediyorum. Birdenbire her yerde olduğuna göre yeni basılmış gibi görünüyor. Çünkü yayın evi yeni baskı yaptığını söylemişti. Peki bu kitabın özelliği ne? Bu kitap Gürcistan'da bin dokuz yüz yılında başlıyor sanırım ve altı, altı kuşak sekiz tane insanın hayatıyla ilgili bir nehir roman gibi bir şey. E, ve inanılmaz yüksek puanları var gerçekten. Hani bin kitapta da Goodreads'te de çok yüksek. Yani okuyan herkes bayılıyor bu kitaba. O yüzden ben de çok merakla bekliyordum bu kitabın baskısını, yeni baskısını ve yayın evine de sormuştum. E, onlardan da çıkacağını öğrendiğimde çok sevinmiştim. Çıktığında da hemen aldım. Okuduktan sonra da tabii ki videosu bu kanalda olacak. Bu kanalın video tarzına çok yakın bir kitap diyebilirim. Ve ilk defa bir Gürcü edebiyatı okuyacağım galiba. Hiç hatırlamıyorum okuduğumu. O anlamda da heyecanlıyım. Birkaç kitap kaldı. Onları da göstereyim. Biraz hacimli ve Evet, kalın kitaplar. Bir tanesi Selma Lagerlöf'ün Gösta Berling Efsanesi. Nobel Edebiyat Ödüllü kadın yazar Selma Lagerlöf ki niye hala eserleri çok fazla böyle basılmıyor çok merak ettiğim bir yazar. Onun böyle e, kitabının ciltli bir baskısını görünce Everest'ten aldım. Şeyden devam edeyim. Nobel Edebiyat Ödüllü yazarlardan Olga Tokarczuk, Yakup'un kitapları. Bu da, bunu da yine ciltli tercih ettim. Bu da muhteşem, muhteşem bir baskı ve inanılmaz bir <laughs> kitap gerçekten. Şöyle biraz kurcaladım bu kitabı. Ee, çok merak ediyorum. Hemen başlamak istiyorum ama elimde şu anda okuduğum kitaplar olduğu için henüz başlayamadım. Ee, bir diğeri Nobel'li değil ama bir Nobel'li yazar kadar etkili Simone de Beauvoir'dan bahsediyorum. Onun elli dört Goncourt ödüllü Mandarinler isimli e, başyapıtı diyelim. Çok güzel bir kitap. Yine ciltli baskı tercih ettim. Bu tarz böyle hacimli kitapları ciltli almaya çalışıyorum ki daha uzun ömürlü olsun diye. Bir de yani dediğim gibi bunlar özel kitaplar. O yüzden böyle tercih ettim. Ve yine ciltli tercih ettiğim bir diğer kitap benim olağanüstü akıllı arkadaşım Elena Ferrante. Bu kitabın şöyle bir özelliği var. Bu arada Napoli Romanları diye geçen bir dörtlemenin ilk kitabı bu. Normalde karton kapaklı bu kitabı biliyorduk. Çok fazla satılan ve tercih edilen bir kitaptı. New York Times yirmi birinci yüzyılın yani iki bin yılından sonra çıkmış kitapların en iyi yüz eser diye böyle bir liste yayınladı. Ve o listenin birinci sırasında bu kitap var. Tabii o, ben o listenin hani en beğenilen kitaplar şeklinde mi sıralanıp sıralanmadığını pek bilmiyorum açıkçası. Yani birinci sırada olması diğer hepsinden iyi olduğunu mu gösteriyor onu tam anlayamadım. Yani öyle değil gibi geldi bana. Neyse öyleyse de değilse de bilmiyorum. Ee, böyle bir baskısını yaptılar ciltli. Diğer kitapları yapıp yapmayacaklarını bilmiyorum. Muhtemelen dörtlemeyi böyle ciltli basarlar diye böyle aldım. Basmazlarsa da diğer kitapları artık karton alacağım ve okuyacağım. New York Times e, bir numarası diye şuraya da yazmışlar. Bir damga koymuşlar yayın evi. E, mantıklı tabii böyle bir şey seçim olduktan sonra bunu e, bu şekilde reklam olarak kullanmak da bana mantıklı geldi açıkçası. Kitaplara pek değinemedim esasen. Ama şöyle bir genel bir bakış attık. Zaten değinilecek ya da çok beğendiğim kitaplar olduğu zaman e, sizlerle videosunu paylaşmış olacağım. Ayrıca bir e, tekil videosunu diyelim. Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalıma da bir beğeni ve abonelikle destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. İyi günler.